Herkese selam. Başrollerini Cansu Dere ve Caner Cindoruk'un paylaştığı Sadakatsiz dizisi yedi Ekim Çarşamba günü izleyicisiyle buluşuyor. Doktor Asya karakteriyle karşımıza çıkan Cansu Dere çok başarılı bir doktor. İşini ve insanları seven Doktor Asya, işinde olduğu gibi eşi Volkan Caner Cindoruk ve oğlu Ali'ye de aşık olan bir eş ve anne profilinde. Çok mutlu bir evliliği olduğunu düşünen Doktor Asya, eşi Volkan'ın atkısında gördüğü sarı saç teli Doktor Asya'nın içine kurt düşürür. Aldatıldığını düşünen Asya, kendi içinde yaşayacağı bulanımı ve takip ettirdiği eşinin yaptıklarını ortaya çıkartma çabası ile gelişen hayat hikayesi anlatılacak. Dizinin ilk fragmanından itibaren izleyicilerin beğenisini kazanan Sadakatsiz dizisi yedi Ekim Çarşamba saat yirmide Kanal D ekranlarında. Şimdiden iyi seyirler. Bir analizimizin daha sonuna geldik. Analizimizi beğendiyseniz bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.